Elbistan'ın Akarca köyünün yetiştirmiş olduğu iş adamlarından Öz Güneş, Hırdavat Durdu Güneş abimi ziyaret ettik. Durdu abi hayırlı işler.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Durdu abi buranın açılışına da katılmıştım ben. Ee, kaç yıl oldu?
Ee, üç yıl oldu açılışına katılalı.
Üç yıl oldu. Üç yıldır işler nasıl Durdu abi?
İyidir hamdolsun, işlerimiz çok iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Yani hayırlı geldiniz, Allah razı olsun.
Evet. Durdu abi biz Akarca'ya gittik tabii. Orada sana selamlar da gönderdik ama Akarca'da ne zaman ayrıldın?
Akarca'da e, önce de e, kurbette çıktım altmış dokuz yılında, yetmiş yedi yılında temelli bu İstanbul'a göçtük ailece. Çeşitli işlerde çalıştım. Sonra seksen yedi yılından Tahtakale'de ticarete başladım. On,
O zaman bu işler hepsi Tahtakale'deydi değil mi?
hep Tahtakale, İştoş yoktu.
İstoç yoktu.
İştoş o zaman inşaat halindeydi buralar. Köy özlemi vardır ama işte gurbet de gerekiyordu öyle. Köyde arazıyla uğraşıyorduk. Biz şimdi orada amcaoğlumuzla beraber bir evde oturuyorduk, üç kardeşlik. Şimdi otuz sekiz ev olmuş.
Gurbet olmasaydı gerçekten oradaki insanlar ne yapacaktı ben de merak ediyorum.
E, tabii ya, tabii gurbette yani artık burası gurbet olmadı, köy gurbet oldu. Millet hep İstanbul'a geldi.
Herkes burada değil mi? Mesela burada bir cenaze oluyor, işte düğün, mevlüt oluyor.
Şey, hep burada. Evet.
Bir bakıyorsun köyde köyde kimse yok.
Binlerce insan toplanıyor.
Herkes burada bakıyorsun değil mi?
Herkes burada, herkes burada. Binlerce insan toplanıyor, şey yapıyor. elli hanelik bir köydü. Şimdi en az köy gurbettekileri saysak iki yüz hane, üç yüz hane köy gurbettekiler çıkar. Köyler onun için terk edildi yani şu anda.
Köyün okulları vardı. Biz gittik orada çekim yaptık da sen o okullarda okudun mu?
Ben okullarda ilk okuyan öğrencilerde biz idik altmış beş yılından.
Kaç öğrenci vardı o zamanlar?
O zaman vardı, tek öğretmendi.
Hatırlıyor musun?
En az otuz beş kırk öğrenci vardı yani şeydi. Öğrenci vardı, tek öğretmen, tek derslik bir şey.
Evet, şimdi tabii ilkokulu okuyorlar orada.
Evet.
Ortayı, liseyi e, taşımalı olarak Yapalık'a gidiyorlar galiba.
E, Yapala gidiyorlar.
Evet, tabii taşımalı sistem çıktıktan sonra.
İşte az bir öğrenci, öğrenci kalmadı.
Çünkü öğrenci kalmadı.
Öyle bildiğim kadar sekiz on tane öğrenci var.
Aklında kalan hani böyle bir anın var mı bizle paylaş?
Ya şimdi aklımızda orada çocukluğumuz orada geçti. Orada e, köyümüz e, şey arıza olarak konumu iyi bir yaylamız vardı. Yazın yaylaya çıkardık. kırk beş elli gün yani hiç köye inmezdik. Koyun sürülerimiz vardı. Ondan sonra e, ekinler biçildikten sonra ovaya inerdi. Çünkü e, Şey, ekin olduğu için koyun sürüleri yayılamazdı. Yayla taşıyordu. Kışın ki dağ, dağda büyük karlar yağdı. Şimdi kış kış olmuyor yani Türkiye'nin hiçbir yerinde kış olmuyor.
Evet.
Çok kar yağardı. Aşağıda bizim kış he, kışlık e, ağ, hayvan ağlarımız vardı.
İklimler değişti yani.
Oraya giderdi. En azı bir ay kırk gün orada kalırdı, yayılırdı yani kış günü. Şimdi öyle bir ne bir hayvancılık var, ne böyle bir kar kış var. Yani ki
Tabii gençler bilmez de Durdu abi böyle sizin yaşlarında orada doğup büyüyenler. Şimdi böyle bir koyunları, kuzuları gösterdiğim zaman demek ki anılarını hatırlıyorlar.
evet.
Ha böyle bir özlem oluyor, özlemle izliyorlar.
Ya o yüzden. Şimdi ne kadar yani geçim ay, şey, ayrı bir şey de o özlem hiçbir zaman insan şey yapamıyor, özlüyor kendi yani zamanla orada yaşamışsın, onu görmüşsün dağlı.
O işte o dağları, ta- taşlara böyle bakınca değil mi?
He, tabii. Yani gerçekte bazı şey oluyor. Burada hamdolsun geçim için, şey için en ufak bir sıkıntımız yok ama böyle bir programda çıkıyor, çıktığı zaman yani hüzünleniyoruz şey oluyor. Bu <clears throat> bizi izleyen bütün komşularıma, Akarca halkına, müşterilerime, muhatap olduğum esnaf arkadaşlarıma hepsine selam ederim. Allah hepsine hayırlı işler, sağlıklı ömürler versin.
Çok hepsine selamlar olsun.
Hepsine selamlar olsun. Hepsinde de hiçbir kimseyle ne bir yani yıllar ben altmış iki yaşındayım. Hiçbir insanla bir kırgınlığım yok. Yani ne, mutlu bir hayatım var.
En önemlisi de o zaten abi. Evet.
Şey, hiçbir kimseyle ne ufak bir şeyden, ne bir alacaktan, ne bir şeyden, ne birine mahkemelik olduğum, ne şey, hiçbir kırgınlığım yoktur yani öyle.
En önemlisi de o.
Şey oluyor.
Çok güzel abi işte. Zaten sana kalacağı da o.
Tabii ya ne olacak hani.
Hani derlerse ki işte ya Allah razı olsun Durdu Güneş çok iyi bir insandır derlerse o yeter işte. Evet.
Değilsek ne mutlu bize başka da.
Peki abi. Durdu abi çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, diline sağlık, Allah razı olsun.
Senin katkılarınla da gittik öyle oraları görüntüledik.
Bizim köyde görüntülediğin için.
Ee, özlemi hasreti olanlar da izlesinler. <laughs>
Diye izlesinler inşallah.
Evet.
Şey yapsın, çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Size de başarılar dilerim.
Hayırlı işler diliyorum tekrar.
Zaten başarılısınız. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Öz Güneş Hırdavat Ramazan Güneş'le beraberiz. Durdu abinin oğlu. Ramazan hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ramazan açılışa da gelmiştik biz. O günden sonra üç yıl geçmiş Durdu abi dedi. Nasıl üç yıldır işler?
Zam- Zaman hızlı geçiyor. İşlerimiz hamdolsun iyidir. İşte piyasa şartları malum. Yani piyasa şartlarına göre işlerimiz iyidir. Yani o açılıştan bu zamana ba- bayağı yol kat ettik yani. Bayağı iyi yerlere geldik.
İnşallah daha iyi yerlere gelirsiniz.
Müşterilerimizin sayesinde yani.
Çünkü açılış da çok güzel olmuştu.
Evet, onun da bayağı faydası oldu yani bize.
Evet. Dualarla güzel açılmıştı.
Evet, evet.
Allah hayırlı işler versin. Allah bol kazançlar versin ki yani siz kazandıkça çevrenize de faydanız olur.
Sağ olun, teşekkürler. İlla ki.
Herkes öyle. Yani bir köyde eğer Birkaç tane iş adamı öne çıkmışsa o köye mutlaka katkısı oluyor.
İlla
Onun için sizin de burada en az yine on kişi çalışıyordur yani.
evet çalışıyor evet işte.
Bu ne demektir? on kişinin beşer kişi ailesi olsa elli kişiye ekmek kapısı demek.
Ya öyle mesela biz be- mesela müşterilerimiz kadar mal aldığımız firmalar var. İşte onları da öyle tabii.
Bir de o firmalarda çalışanlar var.
Çeşit de çok yani en az üç yüz tane firmanın ürünlerini satıyoruz yaklaşık olarak.
Evet. Ramazan üç yüz firma yaklaşık.
Evet. Aha.
Kaç bin çeşit ürün var.
Yaklaşık üç bin küsur ürün stoklarda mevcuttur yani.
Müşterileriniz genelde nerelerde?
Genelde İstanbul içi, Anadolu'da, işte Akdeniz bölgesinde, Marmara bölgesinde karışık yani bura piyasa.
Anadolu'da da
İstoç'ta zaten ticaretin kalbi.
kalbi.
Türkiye'nin her yerinden geliyor.
Daha önceden tabii Tahtakale vardı.
Yurt dışında da e, Tahtakale'de de var. Mesela yurt dışında müşterilerimiz vardı. Hala irtibatta olduğumuz kişiler var.
Evet.
Ticaret bu şekilde devam ediyor gene.
Elbistan'ın Akarca'ya gittik, Unculara gittik, işte Karamağara'ya, Höple'ye, o bölgeye de gittik.
İzledik.
Oraları da gösterelim dedik.
Biz de şimdi doğma büyüme İstanbul olduğumuz için fazla gitmek nasip olmadı.
Evet.
Bir kere gittik. Burada işten dolayı da fazla da ayrılamıyoruz.
Biz sizin yerinize gidiyoruz zaten.
Ama oraya <laughs> memleketimize bir şeyler yapmamız lazım gerçekten yani evet.
<laughs> Evet. Yani şimdi bizim mesela burada İstoç'ta çok esnaf arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var.
Evet.
Kendi köylerine de ev yapıyorlar. Yani hani senede bir hafta on gün de olsa diyorlar bizim de orada bir yerimiz olsun.
Bizim öyle bir eksikliğimiz var. Gidemiyoruz yani açıkçası.
Yani sizin köyde daha bir dönüş başlamamış.
Başlama evet.
Bir yapı başlarsa zaten devam eder o.
İşte yaşlı kesim kalmış orada.
Evet.
Gençler hepsi İstanbul'da, gurbette. Mesela biz burada doğmuşuz. Bizim çocuklarımız burada doğdu. Yani köyü kimse şu an düşünmüyor.
Evet. Evet.
Metropol biraz daha şey cazip geliyor insanlara galiba.
Peki, teşekkür ediyorum Ramazan.
Tamam.
Sen de burada yine tanıdık akrabalara, müşterilerine, özellikle müşterilere birebir sen ilgilendiğin için müşterilere hepsine, evet.
Evet. Evet, genelde işte sabah yedi akşam yedi bir fiil buradayız.
Hepsine selam.
Hemşerilerimize, Kahramanmaraş, Akarca köylü tüm hemşerilerimize, ayrıca Malatyalı hemşerilerimize, dayılarımıza hepsine selam ediyorum.
Akarcalısın.
Akarcalıyım, evet, ben de Akarcalıyım. Ee, Durdu abi bizim tabiri caizse medarı iftiharımız yani e, köyümüzün tabii işte bu Özgüneş, e, ben resimde paylaşmıştım köyümüzün parlayan yıldızı diye.
Akarca'nın.
Hakikaten de gurur duyduğum bir insan, saygıdeğer bir insan.
Yaptığı işlerle, e, yaptığı eserlerle gerçekten Durdu abi e, bir numara.
Evet, gerçekten takdir ediyorum.
He, biz de takdir ediyoruz.
Ee, biz köye gittik. İzlediniz mi?
Köyde e, yok izledim.
Görüntüler kimler var? <laughs> Tanıdıklar var mı?
Köyde babamı özledim, işte akrabalarımızı özledik, hasret giderdik köyü.
Öyle mi?
Tabii e, fırsat buldukça gidiyoruz ama yani gitmediğimiz zaman da özlemini çekiyoruz. Yani köy her zaman bizim köyümüz.
Anam orada, babam orada. Bu sene de gidemedim o yurda.
Yani annem, e, evet rahmetli annemi gittim mezarını ziyaret ettim. Babam oradaydı, babam da yeni geldi. E, köy bizim köyümüz tabii ama işte gidemiyoruz. Köyde viran olmuş sen de gösterdiğin gibi. Ama yani yine de tabii tabii tabii.
Yine de o özlem, o hasret her zaman var değil mi?
Tabii oranın taşı toprağı bizim e, doğduğumuz büyüdüğümüz yer, hep özlemini çekiyoruz yani. Tüm e, Akarca, Elbistanlılara, Akarcalılara, e, nereden yaşayan varsa Akarcalıların hepsine sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Başkaya, Dinek.
Başka Dinek mezrasındayım. Şu anda evet, selamlar olsun.
Evet, Dineklere de burada selamlar olsun.
Trakya Lüleburgaz'da oturuyorum. Her hafta mala geliyorum.
Dükkan nerede?
Lüleburgaz'da.
Lüleburgaz'da mı?
He, Lüleburgaz'da. Alıp gidiyor. Yani bir çok kişi.
Ramazan yardımcı oluyor mu sana?
Çok şükür. Evet. <laughs> Ramazan.
<laughs> Oluyor değil mi?
Evet. Ramazan.
Ya sağ olsun Ramazan.
Her kimler olmuyor ki?
Kimlere yardımcı olmuyor ki?
Doğru söylüyorsun. Evet.
Evet. Akarcı'ya gittik ama Hasan Kaya ile gittik.
Evet.
Hasan Kaya'ya da burada selamlarımı gönderiyorum.
Selamlar olsun. Evet.
Beraber gittik, gezdik. O çeşmenin başında oturdu. Soğuk suyu içti. Dedi ki Durdu abinin yerine <laughs> içeyim o sudan.
Evet.
İlk gittiğimde Dinek'e gitmiştim ben. Hatta orada muhtarın evinde kömme yemiştik.
Evet.
Hiç unutur muyuz yani?
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben de ben de selam söyleyeyim.
Kendilere selamlarımı gönderiyorum burada. Evet.
Oldu, sağ ol.
Şimdi
Ben e, Öz Güneş Hırdavat'ın muhasebe şefiyim.
muhasebe işleri senden soruluyor.
Aynen, muhasebe, <laughs> finans, ödemelere de bakıyoruz.
Şimdi Durdu abi eğer işleri ilerlettiyse bu bunda senin payın çok o zaman. <laughs>
Yani bu tek kişiyle olacak iş değil. Yani bu ekip çalışması.
Ekip iş. Ekip işi.
Ekip çalışması. Hani birimiz olmadan birimiz bir şey değiliz aslında.
Evet. Nerelisin bu arada?
Ben Ordu Mesudiyeliyim.
Mesudiye.
Aynen.
Peki sen de orada tanıdıkların, akrabalarına bir selam gönder burada.
Ben Ordu Mesudiye Güvenli Köyü'ne selamlarımı gönderiyorum. Sağlık ve sıhhat içinde yaşasınlar.
Evet.
Tüm Maraşlılara da, Elbistanlılara da selamlarımı gönderiyorum.
Evet, Durdu abiyle aynı köylüyüz.
İşte bak az önce ondan bahsettik zaten. Dedi ki işte Durdu abi kazanınca yani çevresine de faydası olacak.
Ya tabii ki de
Bak en yakını işte sensin. Ne zamandır çalışıyorsun burada?
yaklaşık üç yıl, üç buçuk yıl oluyor, evet.
Ha, bu, bura açıldı açalı buradasın o zaman.
Evet, burası açıldı açılalı beraberiz.
Bak ne kadar güzel.
Evlenmeden önce köye gidip geliyorduk tabii ki ama evlendikten sonra ister istemez biraz daha zor oluyor gidip gelmesi ama bu geçtiğimiz yaz yine köye gittik. Orada gittik, annem oradaydı, abilerim oradaydı, gittik onları ziyaret ettik. Yine ister istemez eş, dost, akrabalar gidip ziyaret ediyoruz zamanımız oldukça. Video kaydı yapmıştınız, onları izledik. Elinize sağlık. Elbistan, Kahramanmaraş, Elbistan, Akarca köyündeki abim var, yengem olsun, annem orada. Yani eş dost hepsine selamlarımı gönderiyorum.